İlayda, anneciğim şarkı söyler misin diyor. Gel buna bir şarkı söyle. Kutu kutu penseye söyle.
Susadım.
Kucu kucu des.
Anneciğim, meyve suyum nerede?
Emane es. Az ay ben ne?
Bebek Alive değil mi?
Anne.
Bebek Aliv'le oynuyoruz biz. Ona meyve suyu içirecek.
Anne anne anne.
Anne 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 diyor sana. Bıı.
Anne isti.
Oyun oynamak istiyor seninle. Öyle içirmez kızım, getir bak şöyle bacağımıza koyalım.
Anne.
Bak şöyle bak.
La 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 la.
Bak.
Sen bak gördün mü? İlayda bebek Aliv'le oynuyor. Daha yeni aldık değil mi biz bunu?
Evet. Baba açtı bunu.
Onunla oynuyor. Ben aldım onu.
Hayır baba.
Hayır ben aldım.
Hayır baba.
Benimle inatlaşma, ben aldım onu.
Hayır baba.
Işık yandı.
İlayda.
Anne baba açtı bunu.
Hayır ben aldım kızım.
Hayır baba.
İnatlaşma benimle, ben aldım.
Hayır baba.
Seninle kavga edeceğiz de çocuk altına yapmış bak. Beziye dolmuş.
Çiş yaptım. Hadi altımı temizle.
Çiş yaptım diyor. Hadi altımı temizle diyor.
Lütfen.
Lütfen diyor, çabuk. Hadi getir, dur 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 açalım bezini.
Aa, altımı temizler misin?
Aa. Acı civisi.
Temizledik, çıkar tamam.
Anneciğim teşekkürler.
Teş.
Temiz oldum.
Temiz oldum diyor. Sarıl buna. Öpebilirsin bebeğini, tertemiz.
Sarıl bana.
Oo, sarıl bana diyor.
Seviyorum.
Ben de seni seviyorum de.
Dua.
Çorabı mı yok bunun? Bunun ayakkabısı da yok.